Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece 2 yufka kullanarak yapabileceğiniz lezzetli ve pratik pizza tarifim var. Dilerseniz hemen yapılışına geçelim. Gerekli olan malzemelerimiz 2 adet yufka, sucuk, zeytin, kapya biber, sivri biber, kaşar peyniri ve mısır. Sos için ise 1 çay bardağı süt, 1 adet yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı biber salçası, 2 yemek kaşığı ketçap, 1 çay kaşığı kekik kullanacağız. Öncelikle tepsimizi sıvı yağ ile yağlayalım. 1 adet yufkayı tepsimize alalım. Kenarlarından fazla pay kalmaması için ortasını biraz büzelim. Sosumuzu hazırlamaya başlayalım. Derin bir kabın içerisine süt, sıvı yağ ve 1 adet yumurtayı ekleyip iyice çırpalım. Hazırladığımız sostan yufkamızın üzerine bir miktar dökelim. Her yerine gelecek şekilde fırça ile sürelim.
İkinci yufkanın yarısını tepsiye alalım. Üzerine tekrar sos sürelim. Kalan yufkayı parçalar halinde bölelim ve tepsiye dizelim. Üzeri için biber salçası, kekik ve ketçabı tabağımıza alıp çırpalım. Benim kullandığım biber salçası sert bir kıvamda olduğu için onu açmak için biraz sıvı yağ ekledim. Yufkamızın üst kısmına ise önce hazırladığımız sosu sürelim. Rendelenmiş kaşar peyniri serpelim. Daha sonra hazırladığımız malzemeleri eşit miktarda yufkamızın üzerine serpelim. Ben biber, sucuk, zeytin ve mısır kullandım. Siz dilediğiniz malzemeleri de kullanabilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Diğer tariflerim için Funda ile Yemek Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz.
Malzemelerimizi ekledikten sonra tepsinin kenarında kalan yufkayı rulo yaparak katlayalım. Fazla gelen kısmını koparalım. Kalan yumurtalı sosumuzdan yufkaya sürelim. Son olarak üzerine rendelenmiş kaşar peyniri serpelim. 175 derece fırında 15 dakika pişirelim. Pişirme süresi değişiklik gösterebilir. Buna dikkat edelim. Bugün de sizlerle beraber pratik pizza yaptık. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, bildirim kutucuğuna basıp tariflerimden haberdar olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.